Tabii Akıncı ailesi, babamız, anamız, kardeşlerimiz hepsi artık bize emanet. Onların arkasında Türk Silahlı Kuvvetleri gibi büyük bir güç, her zaman onların yanında olacağız, arkasında olacağız, her daim beraber olacağız. Onun için onlar rahat olsunlar. İşte Ufuk gibi kahramanlarımız, onlar, Allah onlardan razı olsun. Onlar nur içinde yatsınlar, mekanları cennet olsun inşallah. Ailemizle beraber her zaman onların yanında olacağız. Ne zaman ararsanız, biz ne zaman ararsak sizle beraber olmaya hazırız. Allah tekrar nur içinde yatırsın diyorum. Allah rahmet eylesin, nur içinde yatsın. Her zaman yanınızda olacağız. Hiç merak etmeyin. Peki, bize müsaade.
Evet.